Kars'ta etkili olan sel nedeniyle 6 köyde bazı ev, ahır ve yollarda hasar meydana geldi. Kentte günlerdir devam eden sağanak hayatı olumsuz etkiliyor. Sarıkamış, Kağızman ve Selim ilçelerinde akşam saatlerinde etkili olan sel nedeniyle 6 köyde hasar oluştu. Kağızman'a bağlı Kömürlü köyünde sel yüzünden ulaşım kapandı, bazı evlerde su baskınları yaşandı. Selin getirdiği kayalar nedeniyle kapanan yolun ulaşıma açılması için Kağızman Özel İdaresi ve Afet ve Acil Durum İl Müdürlüğü ekipleri çalışma başlattı. Sel, Tunçkaya köyünde de yolu tahrip etti. Ekipler ulaşımın aksamaması için çalışmalarını sürdürüyor. Selim ilçesine bağlı Büyükoluklu'yla Koyunyurdu köylerinde ise su baskınları yaşandı. Koyunyurdu köyünde bir ahırın duvarı çöktü. Sarıkamış'taki Topkaya ve Taşlı Güney köylerinde etkili olan sağanağın ardından sel meydana geldi. Bazı yapılar zarar gördü. Topkaya köyünde sele kapılan 4 buzağı kayboldu. Erzurum'da sağanak nedeniyle bazı evleri su bastı, araçlar yollarda mahsur kaldı. Kentte akşam saatlerinde etkili olan sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Birçok noktada yolların su altında kaldığı ve araçların ilerlemekte güçlük çektiği kentte polis ekipleri alt geçitleri trafiğe kapattı. Bazı araçlar şehir merkezindeki Filgeçti, Aziziye ve Hamidiye köprülerinin alt geçitlerinde oluşan su birikintilerinde mahsur kaldı. Ekipler bu köprüleri araç girişine kapattı. Su birikintileri nedeniyle arıza yapan ve mahsur kalan bazı araç sürücüleri de ekiplerden destek istedi. Kentte sağanağın etkisiyle cadde ve sokaklarda trafik yoğunluğu oluştu. Gümüşhane'nin Şiran ilçesinde öğleden sonra etkisini gösteren kuvvetli sağanak yağış nedeniyle ilçenin bazı bölgelerinde sel meydana geldi. İlçede etkisini gösteren kuvvetli sağanak yağış nedeniyle sel ve taşkınlar meydana geldi. Özellikle ilçe merkezi ve çevre yolunda etkili olan yağış nedeniyle yollar göle dönerken ulaşım kontrollü olarak sağlandı. 20 dakika boyunca etkisini gösteren kuvvetli sağanak yağışla birlikte harekete geçen Şiran Belediyesi ekipleri selin etkilerini en aza indirmek için çalışma başlattı.